Balıkları mı yıkıyorsunuz?
Ben balığımı et koy. Balığımı tabağa koydum ısınmışsın.
Ay Niloya, Gözde, Niloya mı yıkıyorsun annem?
Yayı.
Bıcı bıcı mı yapıyor Niloya? Bakayım. Aa, dök hadi, dök. Aferin benim kızıma, oğluma. Sen de gir annem.
Nasıl giyeyim?
Girersin.
Nasıl giyeyim? Balığı. Soğumuş ya.
Balıkları mı yakalıyorsun?
Balık yakalayamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Balık çok üşümüştü.
Balık üşümüş mü?
Ağacık burada kalmış.
Oh, Niloya tertemiz oldu değil mi Gözde?
Yapamıyorum.
Kulaklarını da yıka. Yıka. Ellerini de yıka.
Ben onun kapısını yıkayayım.
Kafasını yıka sen de.
Kapısı çok ıslak.
Ay civciv de varmış orada bir tane.
Yüzük geldi.
Orada. Ay.
Gözüm yandı gözüm.
Ne oldu?
Gözüm yandı gözüm.
Aa gözüm yandı. Hemen hemen durulayım.
Ben seni soracağım.
Ay Niloya tertemiz oldu ya.
Ben de dedim kardeşime yardım edeyim.
Et bakalım kardeşini.
Sen bizim
Bıcı bıcı mı yapıyor?
üstün çok yanmasın, tamam mı? Şimdi sıcak su alıyorum. Çok sıcak.
Aa, ayaklarını da yıkayın.
Ayakları soğuk olacak.
Sen de gir annem içeri.
Nasıl gireyim? Soğuk olur.
Niye soğuk olsun? Sıcak olsun.
Yani bu çok. Ya uyu bana. Tamam tamam. Üstüne yapayım kızını. Gel bakalım.
Hadi yap bakalım. Niloya tertemiz oldun Niloya. Gözde otur annem, ayakların ağrımasın.
Durdum.
Otur. Heh, aferin sana. Aa, Niloya yüzüyor.
Nerede?
Bıcı bıcı yaptı Niloya. <laughs> Gel.
Ya yakayım ki ya.
Ayaklarını mı yıkıyor Niloya senin? Evet Kartal, sen de otur bebeğim.
Nasıl oturayım?
Oturabilirsin aşkım.
Aa, kızım nerede? Aa, yapamadım. Annesi yapamadı.
Civcivi mi buldun?
Civciv, aa, civciv geldi.
Civciv nerede? Bir abinde. Ay civcivden ses çıkıyor.
Çık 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 çık.
Çıkmıyor su. Su doldurur musun?
Ay koy yüzsün. Ona su konmaz annem. Koy bak yüzüyor onlar. Ne güzel yüzüyor bak. Siz de yüzecek misiniz?
Nasıl izleyeyim?
E sen her şeyi nasıl yapayım, nasıl edeyim diyorsun hani. E gir gir. Aferin.
Giremeyeceğim.
Girdi. <laughs> Giremedi. Niye giremiyorsun? Bak Gözde oturdu bile.
Kapak nerede?
Orada. Ay gözüne mi geldi?
Bugün çok kaldı.
Ay çocuk bugün çok mu yandı? Çok mu sıcak?
Benimki soğuk.
Hava çok sıcak değil mi annem?
Soğuk soğuk.
Niloya şimdi bıcı bıcı yap. Sonra da parka gideceğiz. Tamam mı Niloya?
Tamam mı?
Parka götürecek misiniz Nilo'yu?
Götüreceğiz.
Sallayacak mısınız?
Sallayacağız.
Kaydıraktan kayacak mı?
Kayacak.
Gözde sen?
Bir de Luna Park'a gidecek.
Luna Park'a da gidecek.
Çapa yapacak.
Ne yapacak?
Ben onu annesi sallayacak.
Annesi sallayacak. Annesi kim?
Oo, çok soğuk.
Annesi sen misin?
Abi çalama çalama çalama.
Annesi sen misin Gözde?
Benim. Ben de onun babasıyım.
Tamam, sen de onun babasısın.
Elini çek elini.
<laughs>
Ya. Bak benimki daha soğuk.
Aa, tertemiz oldu Niloya.
Tertemiz olmadı da. Sula.
Oo, şurada
Bu çok çıkardım ben. Olmuş mu? Çok güzel. Biraz. Aa, çok soğuk.
Değil. Oğlum sıcak su da koydum anneciğim ona ben.
Koymamış.
Koydum aşkım. 2 kere koydum hem de kaynar su.
Çok koy, çok. Buralara koy.
Tamam bir kere daha getireceğim. Bak kardeşin oturuyor. Sen de otur, alışacaksın. Girmediğin için alışamıyorsun bebeğim. Değil mi annem?
Gitme gitme. Ben de onun babasıyım.
Oh. Niloya tertemiz oldu. Niloya balıklarla yüzüyor. Gözde ne yapıyorsun? <laughs>
Su bu değil. Su su. Sıcak su.
Ay, gözüm yandı.
Sıcak su kullanalım.
Ay tamam, hemen hazırlıyorum ben sıcak su. Tamam mı?
Ben hazırladım anneciğim.
Tamam anneciğim.
O çok kanlı boyalanmış.
Ay. Ne olmuş Niloya?
Uyanmış.
Ne olmuş?
Uyadan düşünce Bir de bıçak mı? Burada da bir sıcak.
Ay Niloya yeter.
Civcivler de yıkıyor. Ben de yıkıyorum. Ben de yıkıyorum. Buraya da koyuyormuş.
Balıklara da baktınız mı?
Suyumuz geldi bizim.
Balıklara da baktınız mı?
Baktık.
Balıklar ne yapıyor?
Beklerinin suyunu aldım.
Aferin benim oğluma.
Pis kokmadan su. Şimdi sular kokmaz. Temiz kokar.
Denedin mi suyu? <laughs> Sakın içme.
İçmiyor.
<laughs> Kokluyor musun? Ya burnuna kaçacak şimdi.
Kokuyor. Kokacak.
<laughs> Koklama dedim. Burnuna kaçar. <laughs> Burnuna kaçar.
Bakayım mı?
Hayır. <laughs> Bakma dedim sana.
Şimdi saçları kaldı şimdi.
Göz abini de yıka. <laughs>
Beni yatırıyor gözüm.
Gelmez gelmez. Gözde abini de yıka Gözde. <laughs> Abisi kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Sakın. Ya yapma sakın, kulağına gelir. Abi. <laughs>
Adiye'yi kattı.
Abi Gözde'ye su atıyor. Ay Kartal atma. Tamam tamam annem tamam. Gözünüze gelir tamam. Niloya yıkayın hadi. Tamam. <laughs>
Saçlarımı derdi.
Ay saçlarına geldi. Bu saçları bozuldu. <laughs> Çıkma çıkma tamam tamam.
Çıkacağım.
Tamam abisi artık yapmıyoruz. Hadi geç Gözde. Otur bebeğim. Tamam, Niloya yıkıyorsun abisi.
Hemen diyeye. O ben annesiyim onun. Ben de onun babasıyım.
Annesi misin? Tamam. <laughs>
Babası sen elini yıkayayım. Saçları daha bitmedi. Bak saçları akıyor. Saç. Şimdi temizlendi.
Temizlendi mi?
Temizlenmedi.
Temizlenmedi mi annem? Ay çok kirli bu Niloya da.
Çok kirli.
Bakayım.
Çok kirli bak.
Baktım. Ay Niloya çok kirlenmişsin.
Çikolata yemişsin. Çikolata. Çikolata yapmışsın. Gözüne de sürmüşsün. Gözüne de sürmüşsün.
<laughs>
Ben. Sürdün sürdün. Bak sürdün. Sürdün.
Hayır ben sürmedim. Beni rahat bırakın.
Hayır bak üstün başın ne oldu?
Hayır beni rahat bırakın dedim size. Ben artık yıkanmak istemiyorum.
Aldım şimdi. Tamam.
Kurtarın beni.
Kurtaramam.
Kurtarın imdat.
Seni de çıkarma.
Niye? <laughs>
Aa, çok pislenmişsin. Çok, çok pislenmişsin. Aa, burnundan çıktı.
Burnundan mı çıktı? <laughs>
Çok pislenmişsin. Burnuna da koymuşsun. Burnuna da sürmüş.
Evet, bizden bu kadar. Yeter.
İçine koy.
<laughs> Bay bay yapın bakayım.
Hayır, bay bay yapmayacağım. Daha pislenmiş. Bay bay. Çok pis bu.
Bay bay Gözde.
Pis bu.
Tamam, çok mu pislik? Hadi bizden bu kadar. Bay bay.
Anne bir tane daha.